Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte sürpriz yumurta açacağım. Hemen şuradan başlamak istiyorum. Arkadaşlar bu markası Mr. Body diye. Hemen burada kartımız var 3D. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada da yoyomuz var. Gördüğünüz gibi hemen ben şunu tanıtayım size. Çok eğlenceli arkadaşlar. Hemen bir daha yapmak istiyorum. Hemen şuradan şey yapayım. Gördüğünüz gibi. Çok eğlenceli arkadaşlar hakikaten. Yani oynamayı çok seviyorum. Hemen şunu kapatayım. Şundan bir de başlamak istiyorum. Hemen açayım. Açtım arkadaşlar. Hemen şunu açayım. Hemen açayım arkadaşlar. Burada parçalara bölünmüş bir oyunumuz var. Arkadaşlar siz beklemeyin diye ben videoyu durdurdum. Arkadaşlar oyuncağımı yaptım hemen. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok güzel bir oyuncak. Ben şunu hemen kaldırmak istiyorum. Diğer oyuncaklarıma geçeceğim. Hemen şöyle katlam. Hemen burada Topi diye bir sürpriz yumurtalarım var. İki tane. Hemen ben bunu bir açayım. Bir tanesini. Bir tanesi de şurada kalsın. Şunları. Hemen bir dakika. Ama burada yine parçalanmış bir oyuncaklarımız var. Ben şuraya bir dökeyim en iyisi. Açayım. Burada oyuncağımız var. Böyle bir vagonumuz çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle göstereyim size. Çok güzel oldu arkadaşlar hakikaten. Hemen şunu şuraya katayım. Şuradan başlayayım. Hemen açayım şunu. Şöyle açayım ben.
Arkadaşlar videoyu durduracağım. Hemen yapayım, geliyorum. Arkadaşlar çok güzel bir motosiklet var. Hakikaten çok güzel arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar bugün tam 5 tane oyuncağımız var. Hemen getireyim. Hakikaten de çok güzeller hepsi. Arkadaşlar böyle. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Like atın ve görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.